Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Eğer ilk defa karşılaşıyorsak ben Sena. Bugün benimle bir gün geçiriyorsunuz. Bir gün içerisinde neler yaptığıma bakacağız hep birlikte. Bugün hafta sonu olduğu için normalde olduğundan daha çok işim var. O zaman güne ilk önce perdemi açarak başlayalım. Daha sonra yüzüme buz uygulaması yapacağım. Buz uygulaması yapmak benim günlük bir rutinim. Ne zaman başladım hatırlamıyorum ama neredeyse her gün yapıyorum diyebilirim. Bunları yaptıktan sonra ödevlerimi yapmaya geçeceğim. O zaman hep birlikte bakalım. Buz uygulamasından sonra üstüm ıslandığı için değiştirdim. Şimdi şöyle bir at yemi. Ya bilmiyorum, at yemi gibi tabir edilmesi ne kadar doğru. Hani açlığı bastırmak için ara öğün tarzında yenebilecek bir nimet. Son zamanlarda önüme çok fazla Eyvah Kızım Büyüdü dizisinin editleri çıkmaya başladı. Dolayısıyla ben de Eyvah Kızım Büyüdü dizisini izlemeye başladım. Şimdi bunu yiyerek onu izleyeceğim. 3. bölümdeyim daha. Zaten normalde dizi izleyen biri değilim. Ama Eyvah Kızım Büyüdü dizisi çok eski zamanlarda, yaklaşık 13 yıl önce falan galiba yayınlanmış bir dizi. Ve sadece 34 bölüm sürmüş. Bu yüzden yani izleyebilirim gibi geldi bana. 3. bölümdeyim ve bölümleri hani aşırı uzun değil. O yüzden izlenebilir gibi geldi bana. O yüzden ben de başladım.
Maalesef tanıyorum. Yalnız bunu tam çıkartamadım. Hayır hocam. Geçiyordum. Uğrayayım dedim.
Şikayetçiyim. Çok şikayetçiyim. Ben daha çok şikayetçiyim. Madem psikolojiden ne demek istedim? Siz kardeş misiniz? Maalesef. Yo. Karıştırayım memur bey. Bozarcı ve şıracı. Asıl ben ikisinden de şikayetçiyim. Aman hocam yerini yapmasana ya. 20 bin dolardan çekiliyorsunuz. Muhakkak ne bu kıyafet? Kim koydu bunu oraya? Birisi düşürmüş, birisi de yuvarladı, yapmadı. Geçivermiş işte. Bir şey çıkmamış. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şu şekilde ben yemeğimi de bitirdim. Biraz ödevim var. Onları yapmam gerek. Onlara geçeceğim. Birkaç sayfa ödevim var hatta. Bayağı sayfa. Onları bitirmem lazım. Bu arada klasik her hafta sonu olduğu gibi ben saçımı yıkadım. Şimdi düzleştireceğim. Normalde her zaman düzleştirmiyorum. Ama canım sıkıldı ve bugünü çok boş buldum. O yüzden düzleştireceğim.
Saçımı düzleştirdim. Son hali bu şekilde görünüyor. Tamamen bir dümdüz olmadı tabii ki. Ama zaten öyle olmayacağını göze alarak düzleştirmeye başlamıştım. Jilet gibi dümdüz yapmaya kalkarsam çok uzun sürecekti. Yine de bu halinden de memnunum. Perçemlerimin halinden de memnunum. İstediğim gibi oldu.